Herkese selam. Bugün tıpkı Atlantis, Mu kıtası, Agartha Şambala, Lemurya gibi efsanevi medeniyetlerden biri olduğu kabul edilen bir medeniyetten bahsedeceğim. Belki bahsedeceğim medeniyeti çok az insan biliyordur. Çünkü özellikle Friedrich Nietzsche'nin kullanmış olduğu bir medeniyet bu. Kendisini de oradan gelen bir insan olarak değerlendiriyor. Bahsetmiş olduğum bu medeniyet Hyperborealılar. Hyperborealılar Nietzsche'nin bir terimi olarak geçer ve Hyperborealıların Nietzsche'nin sözleriyle söylediğimizde Kuzey Yeli'nin orada, hatta kuzeyin ve buzulların ötesinde yaşadığı iddia edilen bir ulus olduğunu söyleyebiliriz. Hyperborealılar Nietzsche'ye göre ölmezler ve daha iyi bir dünyaya göç ederler. Aynı zamanda Hyperborealıların yaşadığı dönem Nietzsche'nin de anlatılarıyla eşdeğerli gidince buzul çağıyla ve buzul çağının aslında medeniyetleri yıkmasıyla, ulusları yıkmasıyla alakalı olabilir. Çünkü bu söylemlerden bunu çıkarıyoruz. Nietzsche kendisini Hyperborealı olarak değerlendirirken kendi anlattıklarının henüz çağdaşları tarafından anlaşılmayacağını ve ileriki yüzyıllarda Nietzsche'nin anlattıklarının daha iyi anlaşılacağını da bizlere aktarmış. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman Hyperborealılara ait söylenen esas komploya dönelim. Hyperborealıların dünya üzerinde homo türü, primatlar ya da canlılar var olmadan önce kuzey bölgesinde yaşayan soyut varlıklar, cinsi varlıklar olduğu teorileri mevcut. Fakat bu teorilerin hiçbir realitesi yoktur. Bir edebiyat olmaktan öteye gidemez. Nietzsche'nin bahsetmiş olduğu Hyperborealılar bir edebiyat mıdır? Kuzey halkı mıdır? Bir ulus mudur? Bununla ilgili iki farklı çıkarım yapabiliriz. Bu çıkarımlardan bir tanesi son 1 milyon yıldaki her 100 bin yılda meydana gelen buzul çağıyla bağdaştırabileceğimiz ve buzların erilmesi veya daha doğrusu bunu donmalarla açıklayabileceğimiz yok oluşla da bağdaştırabiliriz. Çünkü iki şekilde bağdaştırıyoruz bunu. Buzlar eridiğinde su oranı artar ve Hyperborealılar, kuzeyde yaşayan halk yok olmuş olabilir. Ya da bu halk donmuş da olabilir ve dolayısıyla yok olmuştur. Şimdi dünyanın Pangea dönemine, Cretaceous, Jurassic ve Triassic dönemlerine ve Karanlık çağ dediğimiz çağlara baktığımız zaman zaten bu buzulların erimesi veya buzul çağının sürekli olarak gündeme geldiğini, belki 10 defa 15 defa gündeme geldiğini söyleyebiliriz. Bu esnada kuzeyde bir halk yaşamış olabilir. Bu yaşayan halk bir donmayla karşılaşmış olabilir. Ya da kuzeyde yaşayan halk buzulların erimesi neticesiyle suların artmasıyla birlikte bir tufan hikayesine benzeyen bir olayla karşılaşmış olabilir. Tabii bütün bu Hyperborealılara ait söylemlerin içinde Nuh Tufanı anlatısı veya Sümerlerin Atrahasis destanı ki Gılgamış destanında geçen Utnapishtim ve adadan kurtulan, tufandan kurtulan, gemiden kurtulan insanlara ait semboller var. Bu sembolleri kişilerin kolektif bilinciyle ve her kişinin kendi bilincinde oluşturmuş olduğu imgelerle bağdaştırabiliriz. Çünkü insan zihni figürleri ve olayları bilinçaltıyla, yani fizyolojik dürtüleriyle ortak imgeleme yaparken bilinç üstünde gelişen ve DNA'larımızla aktarılan bir kolektif bilinç imgelemesi de mevcuttur. Bu imgeleme neticesinde de tufan sembolizmi ortaya çıkmıştır. Yani farklı medeniyetlerde de olsa insanlar çevresini yorumlarken ya da insanlar hayal kurarken, imgeleme yaparken benzeri örnekler gösterir. Mezopotamya'da Utnapishtim olarak Atrahasis destanında geçen olay, İbrani dillerinde ki Mezopotamya'dan her ne kadar etkili olsa da Nuh Tufanı olarak geçmiştir. Ama ben bunu daha önce videolarımda çok anlattım. Nuh Tufanı dediğimiz olay ve Nuh peygamberle aktarılan olay fizyolojik bir tufan, fiziksel bir tufan ve fizyolojik bir karakter olarak değerlendirilmemeli. Nuh Tufanı eğer gerçekten yaşanmamışsa, ki yaşanmadığına dair izler mevcuttur. Nuh Tufanı tamamen edebi kalır. Bu doğrultuda Kur'an-ı Kerim'in bahsi geçen tufan sembolizmi ya da su sembolizminin farklı olduğunu, Nuh peygamber adının farklı anıldığını ve bir kıssadan ibaret olduğunu söyleyebiliriz. Neden kıssadan ibaret? Çünkü o dönem yaşayan insanların inanç tufanından bahseden ve inanç tufanında toprak ve su, yani canlıların türemesine yol açan, canlıların var olmasına sebep olan bir elementel döngüden bahsetmiştir. Bu döngüyü Mısır mitolojisinde Nun ve Naunet, yani su sembolizmi, su elementi ve su elementinin makrokozmozdaki mikro canlıları, yani hücreleri yarattığını, bu hücrelerin yaratımı neticesinde de insanın var olduğunu sembolize eden bir efsane vardır. Bu Çin mitolojisinde aynı sembolizm, Mısır üzerinden gelen su sembolizmi Naunet, özür dilerim, Nüva adındaki bir tanrıça ile bağdaştırılır. Tanrıça bir balçığa çubuk batırır ve bu balçıktan savurmuş olduğu damlalar üzerinden, yani su sembolizmi, yani tufan sembolizmi üzerinden de insanı yaratır. Bu da demek oluyor ki insanın kökenine baktığımızda kamçılı tek hücrelerden gelen canlılarla bağdaşık olmak üzere su ve toprak elementlerinin ön planda olduğunu görebiliriz. Bu efsaneler de bizlere farklı imgelemeler yaparak bunu anlatıyor. Daha sonra Sümer'de Zisudra Utnapishtim, Babil'deki Atrahasis Destanı gibi bunun uzantıları var. Babil, Sümer, Asur kültürünü bir kabul ettiğimizde işte Utnapishtim, Zisudra, Atrahasis, bölgesel ve global tufan olarak değerlendirebileceğimiz bir tufan sembolizmi var. Kaldı ki Atrahasis destanında ağırlıklı olarak bölgesel tufandan bahseder. İbrani kitaplarında geçtiği gibi global bir tufandan bahsetmez. İbrani kitapları derken 3 semavi dinden bahsediyorum. Fakat 3 semavi dindeki hataların büyük bir kısmı ki bana YouTube'dan gelen yorumlar da bunun üzerinde. Kur'an-ı Kerim'i anlatırken bilimsel ve evrensel bir kitaptır diye konuşuyorum. Ama diyorlar ki Kur'an'ın içinde hatalar var. Aslında Kur'an'ın içinde doğru kaynaktan okuduğunuz zaman, etimolojik olarak kelimeleri çevirdiğiniz zaman hatalardan ziyade edebi anlatımlar vardır. Ve bu edebi anlatımların karşısında aslında en büyük hata bizim modern zamanın tefsircileri ya da mealcileridir. Çünkü aslında bu modern zamanın tefsircileri ve mealcileri genel olarak Emevi döneminden kalma ve Ümeyyeoğulları kültürünün benimsemiş olduğu paganik ritüellerle bir pagan dini yaratmaya çalışmışlardır. Bunun sebebi de Hz. Muhammed'in vefatından sonra kızının öldürülmesi ve kızının öldürülmesi neticesinde batınilik mezhebiyle Sünnilik mezhebinin ayrılması, daha sonraki Kerbela olayı ve Kerbela olayıyla birlikte yine batınilik mezhebi ki Zeynel Abidin, Cafer Es-Sadık ve İsmail olmak üzere belli başlı batıni tarikatlar doğmuştur. Burada İslam felsefesi farklı mezheplere bölünür. Aynı şekilde Sünni mezhepler fıkıh içinde bölünerek de farklılaşmıştır. Tüm bu farklılaşma, batini veya sünni farklılaşma aslında İslam'ın sürekli değişik gözler tarafından yorumlanmasına sebep olduğu için bugün ortaya atılan İslam ya da Kur'an söylemindeki tefsirlerde ve meallerde bir kısım batini, bir kısım sünni ve dogmatik yorumlar vardır. Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlamak için ilimi, yani bilimsel kanadı sıkı sıkıya tutmak, felsefi ve edebi olarak da metni okumak ve algılamak gereklidir. Kur'an-ı Kerim'i algıladığımız zaman biz hakikatin yolunu görürüz. Hakikatin yoluna baktığımız zaman bilimsel çerçevede kadim bir tufan ve tufandan kurtulmuş bir peygamber izi doğrudan göremeyiz. Çünkü bu bir efsanedir, bir imgelemedir. Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen tufan ve peygamber imgelemesine ve gemi imgelemesine baktığımız zaman kişinin bedenini bir araç, bir gemi olarak değerlendirelim. Bu kişinin bedenin içindeki ruhu bir peygamber, Allah'a uğraşmak isteyen bir şahıs olarak, bir özben olarak değerlendirelim. Tufanı da çevremizde yaşanan inanç tufanı olarak değerlendirelim. Bunların yanı sıra şu olmamış mıdır derseniz, evet olmuştur. Şöyle bir şey, bölgesel tufanlar mevcuttur. Bölgesel tufanlarda gemiye binmiş, gemiden kurtulan ve liderlik etmiş şahıslar vardır. Sümer coğrafyasında Ziusudra, Babil'de Utnapishtim diye geçen farklı isimler mevcut. İbrani dinlerde Nuh ya da Noah olarak geçer. Burada önemli olan şey tufan sembolizminin ne olduğunu, element, su elementinin insanın hayatında nasıl var olduğunu bilmektir. Şimdi Hyperborya medeniyetine geri döndüğümüz zaman bir tufan aramak yerine kuzeyde yaşadığı iddia edilen, Nietzsche tarafından iddia edilen bu halkın aslında birer kamil insanı sembolize ettiğini söylemek mümkün. Çünkü Hyperboryalılar ölmezler ve daha iyi bir yere giderler. Neresidir bu daha iyi yer ve neden ölmezler? Hyperboryalılar ölmezler çünkü Hyperboryalılar olarak kastı geçen söylem kamil insan söylemidir. Kamil insan kendi nefsini törpülemiş, nefsinin içinden Allah'ın sıfatına erişmiş, arif olmuş kişidir. Ve bu arif kişi ölünce yok olacağını veya benliğini materyalize bir kabukta sınırlamadığı için de bedeni vefat etse de bedeninden sonra ölmeyeceğini ve devam edeceğini, daha iyi bir yer olan Tanrı'nın soyut aleminde Tanrı'ya kavuşmak için bir yola çıktığını kabul eder. Zaten Friedrich Nietzsche'nin Hyperborealıları aynı zamanda modern filozoflar olarak tanımlaması da bununla alakalıdır. Kur'an-ı Kerim'de ve Anadolu mutasavvıflığında şöyle bir öğreti vardır. Özellikle Bektaşilikte de çok fazla yeri vardır.
Peygamber bilgiyi Allah'tan alır. İmam bilgiyi peygamberden alır. Ve imam bilgiyi halka verir. Halk bu bilgiyi imamdan alır. Filozof ise bilgiyi kendi içindeki ilimden alır. Dolayısıyla ilmin kendisi Allah'ın kendisi olduğu için filozofları Hyperborealılar olarak değerlendirirken filozofları da bir nebze küçük peygamberler olarak değerlendirmiştir. Ve Hyperborealılara ait Friedrich Nietzsche'nin söyleminde bu insanların kamil ve arif kimseler olduğunu söyleyebiliriz. Filozof olmak, sorgulamak, evrenin kitabını sorgulamak, Allah'ı sorgulamak, gerçeğin arayışında olmak, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen, cahilliğin karşısında durulması gereken en büyük eylemlerden biridir. Hyperborealıların yaşadığına dair net bir delil olmasa da Friedrich Nietzsche'nin eserinde bahsetmiş olduğu Hyperborealılar tıpkı Platon'un Solon ve Kreatas diyaloglarında olmuş olduğu gibi mecazi bir söz olarak karşımıza çıkar. Kuzey'in yelinin orada yaşamış bir medeniyet olma ihtimali var mı? Evet, vardır. Çünkü buzul çağı son 1 milyon yıl içinde çok fazla buzulların yer değişimi olduğu için o dönem oralarda inşa edilmiş medeniyetler olma ihtimali yüksektir. Lakin o dönem orada yaşayan insanların kendilerine Hyperboryalar dediği ya da bir teknoloji inşa ettiğine dair hiçbir iz yoktur. Hyperboryalılar sadece Nietzsche'nin söylemlerine göre Delf Mabedi ve Apolloncu öğretiyle bağdaştırılır. Delf Mabedi nedir? Öncelikle ona değinelim. Delf Mabedi, Orfeik felsefeden önce Yunanistan'daki kadim bilginin inşa edildiği bir rahiplik okulu veya bir tapınak diyelim. Yunanistan'ın Delf bölgesinde bulunur. Burada ağırlıklı olarak kahinlik ritüelleri yapılır. Rüzgarın sesiyle, hayvanların sesiyle kahinlerin bilgi aldığı söylenilir ve bu kahinlerin çoğu da kadındır. Şimdi Delf Mabedi'nin Hyperborealılar tarafından kurulduğunu söyleyen Nietzsche, hakikaten kuzeyden gelen halkın Yunan bölgesine inip, Yunan coğrafyasına inip burada bir mabet inşa ettiğini mi söylüyor? Yoksa Delf Mabedi dediğimiz mistik ve ruhani yapının arif ya da kamil olmuş kimseler tarafından inşa edildiğini mi söylüyor? Aslında iç içe geçmiş bir durumdur. Kuzeyde yaşayan halk Yunanistan bölgesine göç etmiş olabilir. Ki Yunanistan Balkanlar üzerinden gelen bir yerleşim taşır. Milattan önce 1000 yılıyla milattan önce 750 yılları dolayları Antik Yunan'ın kurulduğu iddia edilen dönemdir. Delf Mabedi'nin ne zaman inşa ile ilgili yine milattan önce 1000 yılı dolaylarına inebiliriz ama ezoterik doktrinlerde çok daha geriden gelen bir mabet olduğu ihtimali vardır, söylemi vardır. Delf Mabedi'nin bakirelerinden bir tanesi Orpheus adındaki Ünlü mitolojik karakteri doğurmuştur. Orpheus'un bir kişisel bir insan olduğuna dair net delil yoktur. Mitolojik bir karakterdir. Yedi telli liri vardır ve sevgilisini yer altından çıkarmak için yer altına inmiştir. Bunların yanı sıra Orpheus ve Orfeik kanunların, Orfeik felsefenin Yunanistan'ın Delf mabedindeki kadim öğretiye doğudan ve batıdan yapılan göçlerle gelen bir idea, bir düşünsel yapı olduğunu söylemek mümkün. Bu düşünsel yapı Delf mabedi üzerinde Delf kültürüyle inisiyasyonlar yaşayarak evrildikten sonra Pisagoryen öğretide yine Delf mabedinde Pisagor'la birlikte doğmuş. Antik Yunan'da Pisagor'un birleşmesi neticesinde İtalya'da Pisagorcu okul varlığını sürdürmüştür. Pisagor'un ortadan kaybolmasıyla birlikte Platoncu öğreti, Pisagoryen, Orfeik ve Delf mabedi kökenli öğretilerin tamamını bünyesinde barındırmış ve Platoncu idealar kavramını oluşturan Platoncu öğreti çıkmıştır. <clears throat> Makedonya Krallığı'nın yükselmesi, 1. Filip'in ölmesi, ardından Büyük İskender'in tahta geçmesiyle birlikte İskender'in önce Yunan devletlerini birleştirmesi ve kendini kral ilan etmesi, Yunan kralı ilan etmesi, Pers kralına karşı yaşamış olduğu savaşlar ve beraberinde Hindistan'a kadar dünyanın o dönemki büyük kısmını fethetmesiyle birlikte Doğu-Batı sentezi yapılmış ve Doğu-Batı senteziyle birlikte Yunanistan'daki Platoncu öğreti Mitraik unsurlarla ve doğudaki inançlarla birleşerek, ki Manhaizm de bunların başındadır, Neoplatoncu akım olarak İskenderiye Kütüphanesi'nde varlığını sürdürmüştür. Neoplatoncu akım da dahil olmak üzere Delf Mabedi'nden öğretiler taşır. Delf Mabedi güneş kültüyle yani Apollon'la anılır. Zaten Nietzsche'nin anlatmış olduğuna göre Hyperborealılar Apollon tarafından ziyaret edilen ve yine Apollon'la bağdaşık olmak üzere Delf Mabedi üzerinden etkileşimler yaşayan bir ulustur. Her ne kadar bütün bu ezoterik doktrinlerde Hyperborealıların adı fiziksel insanlar ve bir ulus olarak geçse de Hyperborealıları modern çağda insanı kamil ya da arif kimse dediğimiz kimseler olarak genelleyebiliriz. Özellikle kuzeyde yaşamış bir halk demek yerine Hyperborealıları genel anlamda bilge kimseler olarak değerlendirmek mümkün. Buna karşın kuzey yelinin orada, buzulların orada yaşamış bir halk olma ihtimali de çok yüksektir. Lakin Nietzsche bunun bilimsel delillerini ortaya koymadığı için orada öyle bir halk yaşamıştır, çok gelişkin insanlardır ya da ruhani varlıklardır demek komplo teorisi yapmaktan öteye gidemez. Hyperborealıları mantık çerçevesinde çözümlediğimiz zaman Homo türünün dünya üzerinde göçler yaptığı, yani Afrika'dan çıktıktan sonra hareketli bir yaşama girdiği evrede Binlerce yıllık bu süre zarfında kuzeyde inşa edilen bir ulus ya da bir medeniyet olarak değerlendirebiliriz. Bu kimseler kuzeyden güneye doğru inerken Yunanistan topraklarında taşımış oldukları tek tanrı inancı ve arif kimlikleriyle birlikte Delf Mabedi'ni inşa etmeye ön ayak olmuş olabilirler. Veya Delf Mabedi arif kimseler tarafından daha sonradan Hyperboryalar olarak anılmak üzere Nietzsche tarafından inşa edilmiş olabilir. Evet, Hyperboryalılarla ilgili bugünlük bunları söylemek istedim. Daha sonra Lemurya üzerine de belki konuşuruz ve medeniyetlerle ilgili genel bir anlatım yapmış olurum. Herkese sevgiler.